BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz biraz daha temettü ile alakalı. En son A'dan Z'ye bir temettü videosu çekmiştim. Orada temettü dair birçok artıları eksileri anlatmaya çalıştım. Bugün de biraz daha detaya inip biraz daha hisseler bazında konuşmak istiyorum. Onun için böyle bir video çekmek istedim. Şimdilik kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz ve yoruma bir tane arkadaşınızı veya yorum yaparsanız benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdilik konuya geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi temettü verimi dediğimiz zaman şirketlerin pay dağıtması zaten otomatikman akla gelen bir şey. Facebook üzerinden arkadaşlar şimdi temettü verimi FK sıralamasına göre yaptık. İşte temettü en yüksek temettü veren bu yıl 2025 içerisinde Doğaç, İşmen, Çelebi, Ford, Kütahya Şeker Fabrikaları, Tüpraş gibi şirketler çıkıyor. Bu şu anki fiyatı baz alarak arkadaşlar bir temettü verimi açıklıyor. Normal şartlarda Doğaç'ın verdiği temettü %17.15 değil. Hatta buradan sizlere gösterebilirim. Baktığımız zaman %11,88'lik bir temettü verimi var. O zamanki fiyata, yani 19.05.2025 tarihindeki fiyatına, yani o tarihteki fiyatına göre temettü verimi 20.05.2025 tarihindeki fiyatındaki temettü verimi 11,88'miş. Yani burada Facebook üzerinde sizlere bazı şeyler aldatmasın. Bunlar şu anki güncel dönemdeki, yani bugünkü fiyatlarından alınmış bir temettü verimi. Baktığımız zaman %17.15'lik bir temettü verimi var güncel olarak. İşmenki 11.60 böyle böyle iniyor. Çelebi, Ford, Kütahya Şeker, Tüpraş, Afyon Çimento, Ulusal Factoring, Alarko, Panorama, Ülker gibi şirketleri görebiliyorsunuz. Yani temettü dediğimiz zaman birçok insanımız işte temettünün sağlıklı olmadığını, işte temettü yerine büyüme hissesi daha mantıklı olduğunu, işte bu tür hisselerde daha çok büyüme taraflı olduğumuz, daha çok büyüme taraflı olduğunuzu söyleniyor. Bu tür yatırımlar da olur. Ben olamaz demiyorum. Yani büyüme taraflı yatırımlar daha mantıklı gelebilir. Temettü tarafında işte şirket temettü dağıtmasın, yatırım yapsın, şirketini büyüsün. Böyle bir yaklaşım da olabilir. Bunu da hak verebilirim. Ama temettü tarafına ben öyle bakmıyorum. Temettüyü daha çok işte portföyün %20'si, %15'i olacak şekilde köşede çok azar azar, çok küçük küçük miktarlarda biriktirilecek kağıtlardan bahsediyorum ve ben öyle yapıyorum. Yani temettü tarafını Öyle olmasını istiyorum ve öyle de yapıyorum. Tabii benim büyüme tarafında portföyüm de var. O taraflarda düzenli alımlar yapılıyor ama daha çok yani daha az daha diyebilirim. Temettü tarafı da işte %10, %15 kısmı temettü tarafı. Orada temettü hisselerine ufak ufak düştükçe, yani beğendiğim şirketler olursa düştükçe de alıma devam ediyorum. Şimdi temettü şampiyonlarına baktığımız zaman 2025'te işte burada İşmen var %10.2, Doğaç var 10.1. Biraz daha aşağı inelim, bazı şeyleri göstermek istiyorum sizlere. Yani burada Tüpraş var. Temettüyü geri yatırma. Temettü geliriyle aynı hisseyi geri yatırmaya dividend compounding denir. 10 yıl önce bu hisseyi alsanız ve genel temettüde geri pay alsanız 10 yılda aşağıdaki kadar ek payınız olacaktı. Yani pay artışı neredeyse %90. Pay sayısı ne kadar katlanırsa temettünüz, o portföyünüz o kadar katlanacaktır. Burada isterseniz bir İşmen'i göstereyim sizlere. İşmen'e baktığımız zaman pay artışı %113. Hatta bu sıralamayı da buradan açabiliriz arkadaşlar. Yani baktığımız zaman burada İş Yatırım var, Doğaç var, İşmen var, Ak Geo var, İşdemir var, Carrefour'sa var. Bu son 10 yılda arkadaşlar. Bunu biraz daha yakın zamanlara aldığımız zaman 5 yılda birkaç defa %5'in üstüne temettü vermiş hisseleri görürsünüz. Gelecek temettü tahminlerinde kim lider olur? Bunlara bakarsınız. Yani burada ben ufak olarak size bir temettü hesaplaması da yapmak istiyorum. Burada yani sizlere bir hangi hisse üzerinden gidelim? İşmen üzerinden gidelim. Direkt ben buradan İşmen'in temettü, hatta Doğaç açıkken Doğaç'ı da yapabiliriz. Yani temettü şu an, yani videonun başlığında işte aylık 30.000 TL temettü geliri elde etmek diye bir başlık atacağım. O başlığa istinaden böyle bir hesaplama da yapmak isterim. Şimdi baktığımız zaman Doğaç'ın en son 20.05.2025 tarihinde ise başına net TL olarak 23,1818 TL oranında bir temettü dağıtım oranı var net olarak. Hisse başına brüt değil, net olarak böyle bir temettü dağıtımı var. Aylık 300, yani yılda 360 bin TL kazanmak için aylık ortalama 30.000 TL 12'ye böldüğümüz zaman 30.000 TL ediyor. Bunu kazanmamız için Doğaç'ta ne kadarlık bir lot almalıyız, ne kadarlık bir lot sahibi olmalıyız diye bir hesap yaptığımız zaman, yani 360 bini bölü 23.1818 yaparsak arkadaşlar ortalama 15.529 adet bir hisse sahibi olmamız gerekiyor. Bu hisseyi de, yani bu lot 15.529 lotu da hemen yapalım. 15.529 lot çarpı 187 TL'den baz alırsak 2 milyon 900 bin ediyor arkadaşlar. Yani 2 milyon 900 bin TL'ye Doğaç size aylık 30.000 TL oranında bir getiri sunuyor.
Şu anki fiyatlarından baz aldık. Şu anki en son dağıttığı hisseden baz alarak bunları konuşuyoruz. Hani hatta sizlerin gözleri önünde de bir hesaplama yapabiliriz. Yani 360 bin yapalım burayı. Bölü 23,18 18 yaptığımız zaman 15.529. 15.529 çarpı 187'den alalım. Küsuratı koymayalım. 187'den aldığımız zaman 2.903.000 TL'lik bir Doğuş'ta portföyünüz olursa aylık size getireceği para temettü bazında 30 TL, 30.000 TL sadece temettü. Tabi bu gelecek dönemlerde istisnalar gösterip Doğaç yüksek temettü verir, daha düşük temettü verir veya hisse fiyatı yükselir veya düşer. Onlar hariç. Bu en son temettü dağıttığı miktardan bahsediyoruz. Hatta isterseniz İşmen'e de bakalım. Ondan sonra bir Ford'a da bakalım. Burada anlatmak istediğim mantık böyle ilerliyor. Yani bir araç alırsanız size aylık 30.000 TL bırakmaz. Veya bir ev alırsanız size aylık 30.000 TL bırakmaz. 2.900.000 TL'lik bir ev aylık 30.000 TL kira bırakmaz size arkadaşlar. Bunun kirada boş kalması var, kalmaması var. Onlar da ayrı konular. Şimdi İşmen'e geldiğimiz zaman İşmen'e de hemen bir yapalım. 360 bin alalım yine. 360 bini böldüğümüz zaman 4,8167. Baktığımız zaman burada 74 bin lot ediyor. 74.739 lot ediyor. Hemen alalım. 74.739 çarpı 41'den alalım. 3 milyon para ediyor arkadaşlar. 3 milyon 64 bin TL'lik bir para ediyor. Yani İşmen'in de size burada aylık 30 bin TL bırakması için sizin 3 milyon 64 bin TL yatırmanız gerekiyor. Bu 2025'in en büyük temettü verime sahip iki hisse arkadaşlar. Yani dediğim gibi İşmen ve Doğaç tarafına baktığım zaman aşağı yukarı 3 milyon TL ile aylık 30 bin TL'lik bir getiri sahibi oluyorsunuz. Bu yılda 360 bin TL falan ortalama ediyor. Ama baktığımız zaman 360 bin 12 aya böldüğümüz zaman aylık 30 bin TL getirinde, yani bir asgari ücretin bile üstünde bir getiri kar etmiş oluyorsunuz. Asgari ücret şu an 22 bin TL, işte yılbaşından sonra bu 27 bin, 26 bin civarında olacağını düşünüyorum. 26, 27, 27 bin civarında olacağını düşünüyorum. Yani ona baksanız bile şu an bile böyle bir şey yapsanız asgari ücretten yine de yüksek bir getiri elde edeceksiniz.
Yani burada işte birçok hisseyi görebiliyoruz. Temettü ucuzluk skoru sıralamasında. Düzenli temettü veren hisselere baktığımızda Akçansa, Aksa, Alarko, Anadolu Hayat, Aselsan, Aygaz gibi büyük şirketleri görebiliyoruz. Katılım endeksine uygun hisselere Aksa, Çimsa, Emlak Konut, ihracatı yüksek temettü hisseler, kendini amorti eden hisseler. Yani burada kendini amorti eden hisselerden de bahsetmek istiyorum. Yani baktığımız zaman 5 yıl önce bu hisseleri alanlar temettüler sayesinde hisseye yatırdıkları parayı amorti etmiş oluyorlar ve maliyeti sıfıra indirmiş oluyorlar. Doğaç bir tane aldınız. Doğaç şu an 187 TL. Doğaç'tan bir tane aldınız. Bu hisseyi arkadaşlar elinizde 5 yıl boyunca tutarsanız 5 yılın sonunda hisse zaten 187 TL'yi size ödemiş oluyor. Sadece bir lotla. İşmen baktık biraz önce, İşmen 41 TL'ydi. İşmen'i yani şu an diyelim 5 yıl sonra kendini amorti edecek. Bunu işte 5 yıl içinde ortalama arkadaşlar, yani şu anlık fiyatı 41 TL. Baktığımız zaman 5 yıl içinde, önümüzdeki dönemde 5 yıl içinde size yıllık olarak 8.5 yani 8,5 falan bir temettü ödemesi yapsa, 800,5 TL'lik bir temettü ödemesi yapsa, o da siz 5 yıl içinde sıfırlıyor zaten. Amorti ediyor, yani yatırdığınız parayı siz alıyorsunuz. Bunu bir lot olarak da düşünebilirsiniz, 100 lot olarak da düşünebilirsiniz. Benim burada anlatmak istediğim, ileriki dönemlerde veya birkaç dönem sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bu hisseler size bedava gelmiş olacak. Siz bu hisselere yatırdığınız parayı ekstradan hisseye tekrar yatırırsanız kazancınız daha büyük olacak ve daha da büyük olmaya devam edecek. Ek gelir istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsin. Yani bu tür şeylerden ek gelir gelir zaten. Baktığınız zaman 3 milyon TL'niz varsa işte bunu Çelebi, Doğaç, Garan, Indes, İsmen, Naturel Gaz, Tofaş, Türk Traktör. Yani baktığınız zaman büyük şirketler, bu şirketlere tabii ki gidip yani bir hisseyi ben buradan sizlere İşmen'i göstermek istiyorum. Yani bir hisseyi gidip buralarda almayın arkadaşlar. Tarih zirveleri de İşmen fark etmiyor. Hangi A şirketi B şirketi fark etmiyor. Ama tarihi zirvelerindeyken almayın. Biraz düşsün, düşmesini izleyin veya şirkette bir plan varsa, bir hikaye varsa ondan dahil ona yükseliyorsa siz de ortak olabilirsiniz. Veya şirketin şu anlık fiyatı sizin için zirve olur ama bu yani teknik olarak zirve olabilir ama bu sizin için zirve değildir. Şirketin daha da önünde yolu olduğunu düşünürsünüz. Oralardan da alım yapabilirsiniz. Bu size bırakılmış bir şey. Yani temettüyü birçok defa işte temettü yanlış bir şey, temettü hatalı bir şey, öyle bir şey değil.
Temettü hakkında birkaç video daha gelecek. Yani bunu Excel üzerinden de sizlere daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Yakında onlar da gelecek. Temettü hakkında, yani temettü yolculuğu, temettü emekliliği, böyle şeyler var olduğuna inanan bir insanım. Ve temettü yatırımı karlı bir iş olduğuna da inanan bir insanım. Çünkü ben yıllardır yapıyorum. Yıllardır çok iyi bir şekilde ilerliyor. Yani yaptığım sürece amorti eden hisseler var. Daha fazlasını kazandığım hisseler var. Bana aylık bir getiri sunan hisseler var. Birçok hisse var. Temettü tarafında fazla temettü hisseleri bulundurmayın. Daha çok işte ben 3-5 tane tutuyorum. Beğendiğim 3-5 tane şirketi aldım. Burada ihracatı olsun veya yaptığı iş modelinden olsun sevdiğim hisseleri tutuyorum. Diğer tarafta da büyüme tarafına veya döngüsel şirketler tarafına yatırım yapmayı düşünüyorum. Bu dönemde döngüsel şirketler daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü döngüsel şirketler, yani aktif bir portföy kullanmadığınız sürece bir borsanın size kolay kolay, kolay kar getireceğini düşünmüyorum. Daha çok aktif bir portföy kullanmanız gerektiğini düşünen taraftayım. Temettü hakkında birçok şeyi söyledim. Temettü hakkında birçok videom var. Bu kanalımda mevcut birçok video var temettü hakkında. Yani bunları bir göz atmanızı isterim. Ben haricinde birkaç kişi daha dinleyin. Temettüler hemen boşa sallanacak bir şey değil. Temettü ileride sizlerin çocuklarınıza veya bir tatil masrafınıza veya bir başka bir masrafınıza iyi gelecek şeylerdir. Temettü boşa salınacak bir şey değil. Yani temettü hakkında birçok da video çekeceğim. Onlar da yakında yayınlamış olurum. Bu video fazla uzatmasını istemiyorum. Daha çok böyle basit kuralları göstermek istedim. Basit şeyleri söylemek isterim. Gelecek videoda çok farklı şeyler yaparız. Çok farklı şeyler konuşmaya çalışırız. Şimdilik bu video bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha çok insanlara ulaşabilmem için yorumlarınız önemli olacak. Şimdilik bu video bu kadardı. İstediğiniz bir hisse varsa yorumlara yazmayı unutmayın aynı şekilde. İstediğiniz bir hisse olursa işte aynı şekilde yorumlamaya çalışırım. Şimdilik bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka konuda, bir başka hissede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.